Hocaefendi'nin tekdir metodu bir kere Kestane Pazarı'nda farklı, bizim okuduğumuz dönemde farklı. Kestane Pazarı ve Bozyaka'da İhsariye talebelerini okutmuş, İmam Hatip talebelerini okutmuş. Sonra da Bozyaka'ya geçtikten sonra 1976-80 arasında İmam Hatip Yüksek İslam talebelerine ama genelde Kestane Pazarı'ndan ayrılan talebeleri, yanından giden talebeleri, yani artık İmam Hatip'i değil Yüksek İslam'a geçmiş olan talebelerine dışarıdan hadis dersleri vermiş. Bazen her gün vermiş, bazen haftada 2-3 defa. Dolayısıyla o dönemlerdeki terbiye anlayışı ve terbiye metodunu ayrı olarak mütalaa etmek lazım ve dönemin şahitleri üzerinden konuşmak lazım. Mesela Bozyaka'da veyahut da Kestane Pazarı'nda İhsariye'deyken dövmeyi, hem de bayağı güçlü, kuvvetli bir şekilde dövmeyi, bayağı bir falakayı bir terbiye metodu olarak kullanmış Hoca Efendi. Neden? Çünkü öyle bir kültür içerisine gelmiş ve gerçekten de talebenin dövülmesi bir terbiye metodu olarak ele alınıyor. Bir disiplin metodu olarak ele alınıyor ve Hoca Efendi bunu dövmüş. Sonra bundan pişmanlığını da ishar etti. Hatta dövdüğü talebelere haklarını helal etmelerini istedi, hediyeler verdi vesaire vesaire. Yani o döneme ayrı, yani kendi şartları içerisinde değerlendirmek lazım. Bizim döneme gelince, yani 1985'ten sonraya gelince sonra ve günümüze kadarki dönemdeki tekdir metodu daha öncekiler gibi değildi. Neden? Biz her şeyden önce İmam Hatip talebesi değildik. Kur'an kursu talebesi değildik. İlahiyat Fakültesini bitirmiş insanlardık. Ve Hoca Efendi bunun şuuru içerisindeydi. Bazen orada abilerimiz bize böyle işte ne bileyim naseza, nabeca diyebileceğimiz davranışlarda bulunduğu zaman, eğer dışarıda olsaydınız bunlar sizin hocalarınız olacaktı. Bunların önünde el pençe divan duracaktınız. Bak bunlar ilahiyat mezunu olan insanlar, saygınızı muhafaza edin vesaire derdi. Onlara derdi. Dolayısıyla biz şey değildik, küçük talebeler değildik. İkincisi ise Hoca Efendi aynı Hoca Efendi değildi. Yani kendini yenilemişti. Artık dövmenin bir eğitim metodu olarak kullanılmasının, bir disiplin metodu olarak kullanılmasının karşısındaydı ve yanlışlığı içerisindeydi. Onun için daha farklı metotlar uygulardı. Söz gelimi demin söylediğim gibi, yani hani Nevzat abinin sorusu üzerine şefkat ve adalet noktasında ben artık madem ki siz derslerinize çalışmıyorsunuz, buraya geliş gayeniz bu olduğu halde o zaman ben bunu okutmamın, size zaman ayırmamın ne faydası var ki? Bakın ben Kurşunlu Han medreselerinde okudum. Tuvalet Banyo ihtiyacımız olurdu. O Erzurum'un soğuklarında banyo ihtiyacımız olduğunda biz giderdik. İşte eksi 50 derece, eksi ne bileyim 8 derecede, 10 derecede biz tuvaletlerde banyo ihtiyacımızı karşılardık. Ama sizin burada ekmek elden su gölden çok güzel mekanlarda kalıyorsunuz vesaire ama buna rağmen derse çalışmıyorsunuz. O zaman bu rahat ve rehavet size batıyor. O zaman benim ders okutmama, bu kadar işimin gücümün arasında size zaman ayırmama gerek yok tarzında bir serzenişi, bir tekdir metoduydu bizim için.